Lokal dibi bulduğu bu bölgede tekrardan long pozisyon yüklenmeye başlarsa bu da bize bir... Bakın, Grayscale haberinden önce Chicago borsasında open interest, yani açık olan vadeli pozisyonlar, işte bu çıkarımı destekleyen, bu çıkarımla paralel olan bir veriyi de spot piyasada görüyoruz. Hatta size şöyle göstereyim. Grafiği biraz daha geri çekeyim, uzaklaştırayım, daha net bakalım. Sonra da beklediğimiz manzara oluştu zaten, bir sürpriz yok. Sevgili dostlar, CryptoMe ve 1 Eylül 2023 Kripto Günü'ne hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Nasılsınız dostlar, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Şöyle bir hafta sonuna girmeden piyasaların son işlem gününde son durumlar neymiş birlikte bakalım istiyorum. Biliyorsunuz Bitcoin hafta sonunda ekstra bir haber, sürpriz bir gelişme falan olmazsa eğer yatay yatay stable coin gibi gidiyor. Bu şekilde de gidecek. Ama şu son cuma günü bize neler gösteriyor, yolumuz nereye, beraberce ve kısaca bir bakalım istiyorum. Evet, kısaca dedim çünkü bu videoda öyle onlarca veriye girmeyeceğim. Birazcık hızlı bir video olacak. Arkadaşlar o zaman hemen bir giriş yapalım. Bugün saat 15.30'da tarım dışı istihdam, işsizlik ve saat 5'te de ISM PMI verileri gelecek. Bunlar önemli arkadaşlar. Fed'in kararlarını ve dolayısıyla da piyasaları direkt doğrudan etkileyecek veriler bunlar. Bu sebeple de saat 3.30'da ve saat 5'te volatilitede artış olabilir. Eğer açık pozisyonunuz varsa mutlaka dikkatli olun. Dostlar, son videolardaki beklentimiz, yaptığımız analizler şu ana kadar tıkır tıkır çalışıyor gördüğünüz üzere. Neydi bu beklenti? Hemen 30 saniyede bir hatırlayalım. Sonra da oradaki beklenti üzerine şimdiki durumları inşa edeceğim. Şimdi durumlar ne? Bundan sonra ne olabilir? Neleri takip etmeliyiz? Güzelce bunun analizini bir yapalım. Bakın arkadaşlar, dün Telegram'da da yazdım. Piyasalar çok büyük oranda ciddi bir savaş, kriz veya siyah kuğu haberi falan düşmediği müddetçe böyle dümdüz aşağıya düşmez. Piyasalar aşağıya düşerken eğer bu düşüş devam edecekse şu şekilde lokal tepeler yapa yapa düşer. İşte bu lokal tepelerde terste kalmış biri için bir kaçış yeri oluşturur veya hedge poz açmak için bir giriş yeri oluşturur. Yani eğer terste kaldıysanız öncelikle FUD'a kapılıp da panikle işlem yapmayın. Bu oluşacak lokal tepeyi bekleyin. Zaten az önce türev piyasa verilerinden de incelerken gördük. Piyasa şimdilik lokal dibe ulaşmış gibi görünüyor. Benim tahminim piyasa çok berbat, çok kötü bir haber düşmediği müddetçe piyasa bir düşüş yapacaksa bile önce bir sıçrama yapar. Lokal tepeyi oluşturur ve ondan sonra düşer. İşlem yapmak için işte o lokal tepeyi takip edin. Telegram grubunda zaten bunların bilgilendirmesini ben daha hızlı şekilde anında yapmaya çalışıyorum. Benim beklentim piyasanın önce bir lokal tepe yapması, ardından da 25.000 majör desteğini tekrardan test etmesi yönünde. Hani biliyorsunuz bizim Telegram grubunda bir Zafer abimiz var. Çok ama çok tatlı bir abimiz. O hep der ya, iğneyi doldurur. Hah, işte Zafer abimizin dediği gibi. İğneyi doldurur. Ama ya sonra?
Evet arkadaşlar, 19 Ağustos'ta beklentimiz buydu. Şimdi oluşan manzarada aynen şu anda ekranda gördüğünüz gibi birebir olarak beklentimiz geldi. Umarım güzel şekilde akıllı hamlelerle bunu değerlendirebilmişsinizdir. Peki şimdi ne olacak? Şimdi nereye evrilebiliriz? Şu anda manzara ne? Neyi takip etmeliyiz? Ne olması beklenir? Hadi şimdi bunu konuşalım, bunu inşa edelim. Arkadaşlar dün SEC birçok Bitcoin Spot ETF başvurusunu erteledi. Zaten beklentimiz de buydu. Önceki videoda detaylıca konuşmuştuk. SEC'in bu Spot ETF'leri önünde ta Mart ayına kadar süresi varken onaylayacağını zaten bekleyen yoktu herhalde. Eğer varsa piyasayı ve SEC'i hiç tanımıyordur zaten. Beklendiği gibi SEC bunları erteledi ve bir düşüş dalgası içinde, artan bir volatilite içinde kendimizi bulduk. Ama dostlar bugün bir değişiklik yapalım ve analizimizi teknik tarafta değil de türev taraftaki verilerle başlayalım. Ardından teknik ve canlı piyasa verileriyle analizimize devam edip bizi ne bekliyor detaylı bir şekilde konuşacağız. Evet dostlar, şu anda ekranda türev taraftaki futures ve perp kontratların open interest'ini, yani açılan vadeli pozisyonların miktarını görüyorsunuz. Şimdi şu gösterdiğim yere dikkat edin. Burası Grayscale cephesinden gelen haberlerden hemen öncesi piyasada açıkta olan pozisyonların kavramsal boyutu. Ne kadarmış? Yaklaşık 7.75 milyar dolar civarında. Grayscale haberi piyasaya düşünce bu ilgi 7.75 milyar dolardan 8.80 milyar dolara kadar çıkıyor. Yani Grayscale haberiyle piyasada açılan pozisyonların kavramsal boyutu yaklaşık 1 milyar 100 milyon dolar kadar artıyor. Şimdi şu anki var olan pozisyonların kavramsal boyutuna baktığımızda açılan pozisyonların 7.60 milyar dolar civarında olduğunu görüyoruz. Yani Grayscale haberi piyasaya düşmeden önceki seviyesinden daha da aşağıda bir seviyede bir ilgi olduğunu görüyoruz burada. Yani arkadaşlar gökler verdi, gökler aldı. Hatta verdiğinden daha fazlasını aldı. Gökler 1 milyar 100 milyonluk bir ilgi vermişti. 1 milyar 200 milyonluk bir ilgiyi de geri almış oldu. Tabii benim baktığım borsalar bu şekilde arkadaşlar. Dünyadaki Bitcoin piyasasına bakmıyorum ama Binance'ından Bybit'ine, Deribit'inden OKEx'ine, hatta merkeziyetsiz türev piyasa DXY'ye kadar birçok borsayı içeriyor baktığım borsalar. Yani burada görmüş olduğunuz bu veri geneli yansıtıyor. Yani buraya dünyanın bütün borsalarını, dünyadaki bütün türev piyasaları da eklesek de yine aynı grafik ve aynı sonuç çıkacak. Mesela örnek vereyim. Chicago borsasına bakalım hemen. Bakın Grayscale haberinden önce Chicago borsasında open interest, yani açık olan vadeli pozisyonlar, yani ilgi buradaymış. Yani 2 milyar dolarlık bir ilgi varmış.
Grayscale haberiyle bu ilgi 2.25 milyar dolara kadar çıkmış ve şimdi şu anda 1.99 milyar dolarlık bir ilgi var Chicago borsasında. Yani Grayscale haberinden öncesine göre çok daha az bir ilgi var. Yani Grayscale haberinin yarattığı ilgi fazlasıyla silinmiş, buradan da görmüş olduğunuz gibi. Grayscale haberi verdiğini komple geri almış. Yani anlayacağınız dostlar, benim baktığım bu veri ve bu borsalar geneli yansıtıyor. Yani hangi borsaya bakarsak bakalım aynı durumu göreceğiz. Grafik ve durum aynı. Sadece değişen tek şey kavramsal boyutun miktarı olacaktır. Yani rakamlar olacaktır. Peki şimdiki durum bize ne fısıldıyor? Dostlar, dump'tan hemen önce dikkat ederseniz fiyat usul usul düşüyor. Open interest yani açılan vadeli pozisyonların kavramsal boyutu da usul usul düşüyor. Ama o da ne? Funding rate yani fonlama oranları artıyor. Yani shortlar kapatılıyor ve geriye kalan pozisyonların ağırlıkları long yönlü olarak kalıyor. Yani shortların kapatılıp geriye longların ağırlıklı olarak kaldığı bir andaydık. Peki ondan sonra ne oluyor? SEC'in ETF'leri erteleme kararının piyasaya düşmesiyle birlikte sanki hiç bilinmedik, hiç beklenmedik bir gelişmeymiş gibi bu görmüş olduğunuz dump'ı yaşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradaki kalan longlarda bir güzellik ediliyor. Dün akşam Telegram'dan da yazdım, şimdi de söyleyeyim. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Fiyat düşmüş, open interest yani açılan vadeli pozisyonların miktarı düşmüş ve funding rate yani fonlama oranları tam olarak sıfır. Güzel de bir long likidasyonu gelmiş. Yani tam o anda türev taraf çevresindeki longları bir güzel temizlemiş, bitirmiş. İşte burası dün yaşadığımız dump'ın lokal dibe geldiğinin, artık burada bir süre soluklanacağının, düşüş hızının yavaşlayacağının ve duracağının bize bir göstergesini veriyor. Dün tam bu anda, tam bu anlar yaşanırken Telegram'dan aynen bunu bu şekilde yazdım hatırlarsanız. Burası şu an yaşadığımız dump'ın lokal dibi olabilir. Lokal dip gelmiş gibi görünüyor diye yazdım. Ve aradan geçen 15-16 saati de görüyoruz ki öyle de olmuş. Peki şu anda durum ne? Şimdi buna bakalım. Üstten sırayla teker teker inceleyelim. Şu anda fiyat yatay gidiyor. Hemen open interest'e yani açık olan vadeli pozisyonların miktarına bakalım. Fiyatın bu yatay gittiği bölgede open interest ufak ufak artıyor. Ne demek bu? Yani yeni yeni pozisyonlar açılıyor demek. Hemen fonlama oranlarına da bir bakalım. Evet, aynı bölgede yani fiyatın yatay giderken open interest'in arttığı bu bölgede fonlama oranı da artıyor. Toplayalım hepsini, bize ne sonuç verdi? Traderlar long pozisyona geçiş yapmaya başlamış. Piyasada şu anda long pozisyonlar artıyor. İşte arkadaşlar bu durum iyi bir durum değil. Bakın, Fiyat hareketini yaptı, longları temizledi, piyasa nötrleşti ve ben size lokal dibi şimdilik bulmuş, burada bir süre soluklanır dedim ve soluklandı. Okey. Ama şu anda şu manzara böyle devam ederse, yani fiyat genel trend olarak bir dump'ın içerisindeyken arada soluklanmaya durduğu bu bölgede, lokal dibi bulduğu bu bölgede tekrardan long pozisyon yüklenmeye başlarsa bu da bize bir dump hareketi için, fiyatın bir bacak daha aşağı sarkması için, daha doğrusu ikinci dump için yani yeni bir zemin oluşturur. Davetiye çıkartır. Çünkü genel trend olarak aşağı yönlü bir piyasada longların artması fiyatta yaşanacak en ufacık bir düşüşte long squeeze mekanizmasının tetiklenmesine davetiye çıkartır. Bunları hep daha önce konuştuk. Long squeeze'in ne olduğunu, nasıl bir mekanizmayla işlediğini biliyorsunuz. Daha önce detaylı detaylı anlatmıştım. Anlayacağınız türev tarafta takip etmemiz gereken durumlar bu şekilde dostlar. Yani şu anda benim bu videoyu yaptığım andaki manzara pek olumlu değil arkadaşlar. Ama bakalım nasıl değişecek, nasıl evrilecek, bunu sıkı sıkı takip edeceğiz. Ben sıklıkla takip ediyorum ve sıklıkla Telegram'dan ve bazen de Twitter'dan anlık olarak bilgilendirmeye çalışıyorum. Ama eğer siz de gün içi trade yapıyorsanız eğer mutlaka siz de kendiniz bu dediklerimi açıp açıp incelemelisiniz. Şimdi türev tarafta lokal dibi bulduğumuzu, en azından dünkü gelen dump için lokal dipte olduğumuzu gördük ve bundan sonra neye dikkat etmemiz gerektiğini de artık biliyoruz. Peki teknik analiz ve canlı piyasa verileri bu analizi ve durumları karşılıyor mu? Şimdi buna bakalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi teknikte öyle çok konuşacak pek bir şey yok. Fiyat Grayscale haberinden önceki fiyat seviyesine geri düştü ve burada takılıyor şimdilik. Zaten bu düşüş geldiğinden beri yaptığım analiz videolarında da bunu söylüyordum. Şu an üstümüzde arkadaşlar ara direnç olarak 26.500-27.000 direnci var. Altımızda da majör desteğimiz olan 25.000 desteğimiz var. Peki benim elimdeki pozisyonlar ne oldu? Şimdi bunu konuşalım. Dostlar biliyorsunuz 111 günlük hareketli ortalama benim kırmızı çizgim. Elimde 111 günlük hareketli ortalamadan spot'tan alınmış bitcoin'ler var. Öyle çok yüklü bir şey değil çünkü makro taraftaki durumların gidişatı belli biliyorsunuz. Benim daha orta vadeli beklentilerimi size defalarca anlattım. Zaten fiyat 111 günlük hareketli ortalamaya gelmeden önceki yaptığım videoda da bunu detaylıca konuştuk. Neyse, prensibim gereği 111 günlük hareketli ortalamaya gelince spot'tan aldığım bir miktar bitcoin hala elimde duruyor ve ufakça da terste. Aynı şekilde yaklaşık 30.000'den, hatta tam olarak net söyleyeyim, 29.844'ten açılmış hedge pozisyonum, yani short pozisyonum da hala elimde açık şekilde duruyor. Yani hedge pozisyon, short pozisyon spot'tan yapılan alımımın girişinden 1300 dolar daha yukarıda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geri çekilelim ve şu manzaraya gayet sakin, gayet soğukkanlı olarak bir bakalım.
Ne görüyoruz arkadaşlar? Fiyat 111 günlük hareketli ortalamanın altında. Fiyat 200 günlük hareketli ortalamanın altında. Fiyat 200 haftalık hareketli ortalamanın altında. Fiyat haftalık EMA Ribbon'ın altında. Fiyat on-chain'de short term holder realized price'ın altında. Fiyat buradaki trendin altında. Yani fiyat güvenli bölge diyebileceğimiz birçok seviyenin altında arkadaşlar. Sizce bir insan güvenli bölge diyebileceğimiz bu bölgenin bu kadar önemli indikatörün altındayken elindeki short pozisyonu kapatır mı? Bence kapatmaz. Hele hele 28.500'lerden elinde spottan alınmış ve şu anda tersi olan bitcoin'leri varsa kapatır mı? Hiç kapatmaz. Hani şöyle bir mantık vardır. Açılan short pozisyon bir desteğe gelince kapatılır derler. Evet doğru, farkındayım ama bana 25.000'in kırılmayacağının garantisini verebiliyor musunuz? Ben her zaman ne diyorum? Piyasalar iki yönlüdür. İki yön içinde oyun planınız olmalı diyorum, değil mi? Planlar cepte hazır olmalı ki fiyat hareketi geldiği zaman panikle, telaşla işlem açmayın. Hadi diyelim ki 25.000'de ben bu short pozisyonu kapattım ve sonra 25.000 kırıldı. Elimde hedge poz yok. Zararım katlanarak artacak benim. Yani sözün özü arkadaşlar, ben güvenli bölge diyebileceğimiz bu alanın altındayken bu short hedge pozumu kapatmam. Öncelikle şunu tekrar belirteyim. 25.000 çok ama çok önemli bir destek. Bunu defalarca konuştuk. Birazdan canlı piyasa verilerinde likiditeler üzerinden de göstereceğim. Size her kim 25.000 kesin kırılır ve altına düşeriz diyorsa veya 25.000 kesinlikle kırılmaz diyorsa o kişi tamamıyla sallıyordur. Evet, benim aylardır anlattığım makro sebeplerle Bitcoin'de ikinci bir dip dalgası beklentim var. Bu sebeple bir gün 25.000 altına kırılım yaşayacağımızı, düşeceğimizi düşünüyorum. Ama şu an içinde bulunduğumuz bu dump dalgasında, şu an yaşadığımız bu dump hareketinde 25.000 kırılır mı, kırılmaz mı? Bunu söylemek imkansız. Ve evet, tüm bunların farkındayım ama yine de 25.000'de bu short pozisyonu kapatmayacağım arkadaşlar. Daha doğrusu fiyat kendini güvenli bölgeye atmadığı bu gösterdiğim ortalamaların, seviyelerin veya trendin bu kadar önemli bölgelerin üzerine güvenli bölgeye çıkmadığı, kendini ispatlamadığı müddetçe hedge pozisyonu açık tutmaya devam edeceğim. Şimdi yarın bir gün fiyat buradan yukarı tepki alırsa diyecekler ki ha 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 25K'da short pozisyonu kapatmadı. Tamam da arkadaş, ben bunun farkındayım zaten. Beni kendi kumarbaz trade anlayışınızla değerlendirmeyin. <laughs> Dostlar, 25.000 çok ama çok önemli bir destek bölgesi. Altı ayrı bir dünya, üstü ayrı bir dünya. Kısa vadede 25.000 üzerinde olduğumuz müddetçe korkacak hiçbir şey yok. 25.000'i sıkı sıkı takip etmelisiniz ama altına düşersek ve oraya, o bölgeye yerleşirsek o bölge komple ayrı bir analiz gerektirecek. Şu anda orayı konuşmaya gerek yok.
Yani özetle konuşayım, kısa bir özet geçeyim. 25 binin altına kesin düşecek diyen sallıyordur. 25 binin altına kesin düşmez diyen ayrı bir sallıyordur. 25 bin önemli bir destek, majör destek, önemli bir likidite bölgesi. Ha, benim tahminim makrodaki sebeplerle orta vadede yeni bir dip görüleceği şeklinde. Bu dip önceki dibin yani 15.500'ün altına olur mu olmaz mı bilemem. Belki de 19.000, belki de 21.000, artık neresi olursa ama beklentim yeni bir dip hareketi olacağı yönünde. Ama size kesin böyle olacak, kesin yeni bir dip gelecek diyebilir miyim? Asla. Diyebileceğim tek şey verileri açıp bakıyorum, beklentim bu şeklinde söylüyorum. Kesin böyle olacak, kesin şöyle olacak diyenler falcıdır, büyücülerdir arkadaşlar, kahinlerdir. Elimdeki 30.000 civarından açılmış short pozisyonu da 200 günlük hareketli ortalamanın altındayken, 200 haftalık hareketli ortalamanın altındayken, 111 günlük hareketli ortalamanın altındayken, haftalık EMA ribbon'ın altındayken, onchain'de short term holder realized price'ın altındayken kapatmam arkadaşlar. Çünkü fiyat güvenli bölgenin altında. Fiyat bunların üzerine bir çıksın, güvenli bölgeye girsin, o zaman kapatırız, yolumuza bakarız. Yoksa spottaki bitcoinlerim zarar yazar ve ben kumarbazlar gibi zarar yazmak istemem. Bu kadar basit. Bu sebeple teknik analizi şimdi burada bitirip şimdi bir de canlı piyasa verilerine bakalım. Evet güzel dostlarım, türev tarafa baktık, teknik tarafa baktık. Şimdi de spot piyasa verileriyle devam edelim. Maker likiditelere baktığımızda dün SEC tarafından gelen haberlerle fiyat dump yedikten sonra fiyatın üzerinde bir boşluk oluştu. Yani fiyat dump yerken, fiyat düşerken fiyatın üstü yine boşluklu düştü. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Ufak bir taker alım gelirse fiyat bu bölgede köpürebilir. Ortamı müsait, zemin, saha müsait demek oluyor. Peki eğer ufak bir taker alım gelirse fiyat ilk etapta nereye kadar köpürebilir? Şu anda da gördüğünüz gibi 28.000-28.500 aralığına kadar fiyatın üzeri bomboş arkadaşlar. Ama fiyatın burada köpürebilmesi için şartımız ne? Taker alım gelmesi. Yoksa taker alım gelmediği müddetçe burası istediği kadar boşluk olsun, bir anlamı yok. Ve ayrıca fiyat şu anda bulunduğu bölgede eğer oyalanmaya devam ederse fiyatın üstü, yani bu boşluk zamanla dolabilir arkadaşlar. Bunu takip etmelisiniz. Ben sıkı sıkı takip ediyorum. Her dakika video yapamıyorum ama bir değişiklik olunca Telegram'dan bunu anında yazıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Peki alt tarafımızda ne var? Bir de alt tarafa bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 24.500-25.500 aralığı var. Yani bu 1000 dolarlık aralık arkadaşlar alıcılı bölge. Burası likidite dolu. Hani az önce size türev piyasayı analiz ederken şimdilik lokal dibe ulaşmış, nötrleşmiş gibi görünüyor demiştim ya. İşte bu çıkarımı destekleyen, bu çıkarımla paralel olan bir veriyi de spot piyasada görüyoruz.
Bakın 24.500-25.500 aralığı oldukça alıcılı, oldukça talebin yüksek olduğu bir bölge. Hatta size şöyle göstereyim. Grafiği biraz daha geri çekeyim, uzaklaştırayım, daha net bakalım. Evet, görüyor musunuz? Kocaman bir likidite duvarı üzerinde oturuyoruz arkadaşlar. Hani az önce teknik analizde de dedim ya size, her kim 25.000 desteği şu anda yaşadığımız bu dump dalgasında kesin kırılır diyorsa sallıyordur. Her kim 25.000 desteği kesin kırılmaz diyorsa da sallıyordur diye. İşte onun bir ispatı da burada. Görüyorsunuz 25.000'in altı ayrı bir dünya, üzeri ayrı bir dünya. Şimdilik verilerden görebildiğimiz 25.000'in lokal bir dip olacağı. Devamında ne olacağını da verilere sürekli bakarak, takip ederek artık ayrıca değerlendireceğiz. Ama şu anda manzara bu. Görebildiğimiz, bilebildiğimiz sadece bu. Az önce dedim ya, bu üstteki boşlukta fiyatın yürümesi, pump yapması için ne lazım? Taker alım gelmesi lazım. O zaman hemen taker alımların son durumuna bakalım. Şöyle son 2 haftalık gidişata, görünüme bir bakalım. Evet, sizin de gördüğünüz gibi dostlar, taker likidite akışı satış yönlü. Benim bu videoyu yaptığım an itibariyle fiyatın köpürmesi için bir ortam yok maalesef. Tabii bu da sürekli yakından takip gerektiren bir veri. Hatta taker likidite akışına bir de bütün borsaların toplamı olarak baktığımızda burada da gördüğünüz gibi şu anda alım yönlü bir likidite akışı yok arkadaşlar. Satış baskısı kaldığı gibi devam ediyor. Hatırlarsanız bu son pump hareketi geldiğinde de yaptığım videoda yaşanan bu yükselişin spot tarafta çok az bir likidite girişiyle geldiğini, altının dolu dolu olarak güzel bir yatırımla gelmediğini konuşmuştuk. Sonra da beklediğimiz manzara oluştu zaten, bir sürpriz yok. Evet sevgili dostlarım, bu son yaşanan dump'ta kısa bir video yaparak size şöyle hızlıca bir piyasanın görünümünü göstermek istedim. Bu sebeple diğer verilere, detaylı verilere girmeyeceğim ama piyasanın genel görünümü şimdilik bu şekilde. Piyasaların iki yönlü olduğunu unutmadan iki yön içinde oyun planınızı cebinde hazır tutarak ilerlemeniz gerçekten tek temennim. O halde bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize bol kazançlı ama hepsinden önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu günler dilerim. Hepinize iyi hafta sonları. Hoş kalın, hoşça kalın.